Bilmiyorsanız bu arada PlayStation oyunlarına zam geldi dün gece, operasyon yapıldı. iki bin dört yüz gibi bir fiyatı vardı. iki bin dört yüzden üç bin beş yüze çekildi. Şöyle diyeyim, üç bin dört yüz kırk dokuz oldu pardon. En üzücü kısmı söyleyeyim mi? Hala dolar şey euro kurundan daha ucuz. Gerçek kurdan almamışlar hala. Ger- bu daha yoruyor beni. Bu arada çok da bir bok fark etmiyor. Artık yani gerçekten fark etmiyor. Yani iki bin T L hatta bence bin beş yüz T L'den sonra fark etmiyor. Yok, buna şükür etmek için değil. Bu tamamen hani ş- şakamatik manasına. Abi diyorum ya, Türkiye'de bin beş yüz bile bence çok fazla. bin beş yüzden sonra direkt oyunlar birçok kişi için, birçoktan kastım yüzde doksan dokuz nokta dokuz kişiler için alınmaz bir noktaya geliyor. Hani çok büyük hype olan bir oyun olması lazım ki insanlar kredi çeksin de alsın. Bu arada yani gerçekten kredi çeksin de alsın noktasındayız. O yüzden işte yetmiş beş euro, oyunlar seksen euro, yetmiş beş euro bize. Ama işte ya PlayStation Türkiye'de varken en azından biraz daha indirimleri daha fazla tutabiliyor. Da indirim değil de fiyatları daha uzun süre sabit tutabiliyorlar. Türkiye'den çekildikten sonra zaten üç ayda bir altı ayda bir güncelliyorlar şeyi. üç altı ayda bir kur güncelliyorlar. Kur güncelledikleri anda zaten. Ya bu zam değil, kur güncellemesi. Ve bu PlayStation'ın suçu değil. Ama bu fiyatlar alınabilir fiyatlar da değil, onu da söyleyeyim. Ama yani bana kalsa bin iki yüz. Ama yani şöyle söyleyeyim, vatandaş olarak bana kalsa. Yani bu arada firmayı da hani firmanın da siktir çekmeyeceği bir fiyat yani. Bu arada firmanın yüzde doksan dokuzu siktir çeker. Hani bin iki yüze de. Ama triple A bin iki yüz yani birçok oyun, bir, bir, birçok kişinin okey olabileceği bir şey. Ama hiçbir firmada o topa girmez çünkü bin iki yüz T L demek euro olarak yirmi beş euro yapıyor. Oyunun yani yüzde yani yüzde yetmiş beş indirimini satıyorum direkt. Ha, o da hani hiçbir firma imkanı yok o topa girmez. Ha, demosunu yaparlar. Yani şu, şu noktada şöyle söyleyeyim, evet. Yani diyorum ya, şu anda o yüzden Steam indirimleri size güzel girmiyor, gelmiyor. Steam indirimleri eskisine nazaran kötü değil. Bizim alım şeyimiz o kadar düştü ki yüzde yetmiş beş indirime girmediği sürece bizim alım gücümüzün şeyine girmiyor. Anladın mı? Hani şeye girmiyor. O, o, o potaya girmiyor. yüzde yetmiş beş indirime girmesi lazım ki alım noktasına girsin. Evet abi bak iyi fiyata girmiş. Alabiliriz diyelim. O da çok fazla abi. Kurdan dolayı çok pahalı. Kurdan dolayı. Kurdan, kurdan abi. Her şey kurdan dolayı. Hiç başka şey aramanıza gerek yok. Kurdan dolayı. Anla ki yapacak bir şey yok. Yani gerçekten yapacak bir şey yok. Game Pass gibi ya şöyle söyleyeyim, harbiden Game Pass veya PlayStation Plus diye bir şey olmasa sıçmıştık yani. Türkiye'de oyunculuk zaten çok zor durumda kalmamıştı. Ne yazık ki böyle işte ya. Oy, oyunlar hakkında, oyunlar değil de şeyler hakkında konuşan direkt mutsuzluk. altmış bas seksen bana çok hızlı çıktı. Katılıyorum. Katılıyorum. Ama orada da şöyle bir şey var. altmıştan da yetmişe çok geç çıktı. Orada iki şey arka arkaya oldu. Yani altmıştan yetmişe o kadar geç çıktık ki bir kere o hani ulan arttırınca insanlar da o kadar tepki yemiyor bir gördüler. Ne on senesi, yirmi seneden fazla altmış şey gördük bu arada. yirmi seneden fazla altmışta kaldık. yirmi beş falan bile oluyor. Çok çok uzun süre şeyde kaldık. G T A arttırmaz inşallah. Ben arttıracağını düşünmüyorum ya G T A'nın. Baz, baz fiyatını arttıracağını düşünmüyorum. Hani seksende kalırlar. Ben G T A yüz okey. Ben değilim. Ben değilim. Ben dümdüz söyleyeyim, ben değilim. Yani şey olursa okey. Şey olayını hep mantıklı bulan bir insanım. Hani bu üst versiyon olayı var ya. Üst versiyon üç gün erken oynasın. Üst, üst versiyon beş gün erken olsun. yüz yirmi dolarlık versiyon. Okey. Sikimde değil. Gerçekten sikimde değil. Ama en dandik standart versiyon seksenden üst, üst olmamalı. Kesinlikle seksenden bir, bir gram bile yukarı olmamalı bence. Bunda da R D R gibi arabana satarlar mı? Satarlar da R D R'nin online ayrı satılmıyor. Ayrı da satılıyor. Yani orada fark var. Ayrı da satılması var. Hani bunda da ayrı da satarlar. Niye satmasınlar? İşine garip, niye durduk yere ayrı satarlar? Yo, çok mantıklı o. Ben mesela diye şöyle insanlar gelecek abi. Ben mesela single oynamak istemiyorum. Mesela bazı insanların single sikinde değil birçok oyun için. Adam diyecek ki ya ben G T A single oynamak istemiyorum. Sikimde bile değil. Adam G T A Online alacak sadece. Veya bak evet çok doğru bir şey daha söylüyor. Aynen. Çok chatten birisi çok daha soru söyle, doğru söylüyor. Belki oyunu benim gibi geri zekalı gibi sadece Xbox ve PlayStation'da aldın. Sonra sadece online oynamak istiyorsun. P C'de almak istiyorsun. Niye ben yine seksen dolara vereyim ki? seksen dolar vermek yerine yirmi dolar vereceğim büyük ihtimalle. altmış single yirmi online yapsalar. Yok öyle olmuyor. Şey olmaz abi. Ürünün bas fiyatı çıkmaz. seksen single artı online, yirmi online olur. Kurtarmıyor. Kurtarmıyor ne yazık ki. Kurtarmıyor abi, kurtarmıyor. Yapacak bir şey yok, kurtarmıyor. Yok bize altmış değil. seksen. Bu, bu arada konsol oyunculuğu biraz zor, resort diye havaya patlamış olabilirler. Aylık bir abone döner mi acaba o tarz satacaksa eğer, eğer? Yok. Ayrı aylık abonelikte yapacaklar. Aylık aboneliğe dönmez ama. Aylık abonelikte şey yapacaklar bu arada. Getirecekler yani. Şu, şu getireceklerden kastım şey, şeyde var direkt. G T A'da G, zaten G T A Plus diye bir şey var. Şu an, şu anda aktif olarak var zaten direkt. On, onu biraz daha güzel yapacaklar. Bir de yani asıl şöyle bir şey var. Siz asıl G T A Online'ı G T A altıda oynayacaksınız büyük ihtimalle. Onun da sebebi şu. Şu anda hile yaparak oynuyorsunuz. Paranız sonsuz. üç milyar milyar dolar paranız var. Araba alamadığınızda göreceğim sizi. Adam yanınıza havalı arabayla geçince sizin kredi kartı çıkar. Aktarma olmayacak tabii ki de G T A beşten altıya manyak mısın? Ve bu arada bak şeyde söylüyorum. Ben P C'ye geldikten sonra G T A'nın sonrasında Türkçe olacağını düşünüyorum. Onu da daha önce de söylemiştim. P C'ye geldikten sonra eğer hileyi engelleyebilirlerse, yıldızı da bırakayım oraya. Hileyi engelleyebilirlerse bu adamlar, o oyun Türkçe olur. Hileyi engelleyemezlerse bir bok olmaz. G T A Türkçe yapmaz. Paraya bakar. Paraya bakar abi. Bizim en çok para harcayacağımız, harcadığımız genel olarak oyunlarda şey şu. Pay to win veya hava atma şeyi. Hava atabiliyorsak arabayla, bilmem neyle, cartla, curtla, hani bir şeyle hava atabiliyorsak, pay to win yapabiliyorsak, kozmetikle alabiliyorsak parayla alırız. Ve G T A en herkesin oynadığı oyunlardan birisi yine. O yüzden veya aynen üstünlük kurabileceksek birine, yani uçan motorlu olsun bilmem ne olsun. O yüzden hayvan gibi para harcarız ama hile olmayacak. Ki yani hile olmadığı için adam oyundan para kazanmak zorunda kalacak. O, oyundan para kazan, kazanamayacağı için de yeteri kadar. Çünkü oyunun amacı seni limitlemek, kredi kartıyla alacak. Şu anda gelmez zaten. Ama para Oradan gelmeye başladığını fark edilirlerse Türkçe gelir. Çok da hızlı gelir. Hepsi boş yoksa bir firma okul bütçe önce sevmiyorlar buraları. Ya abi çok yoruyorsunuz, özür dilerim ama yani şu argümanı valla skip atacağım ya. He, dünya büyük. Aynen aynen, en büyük oyunda sen gördün amına koyayım ya. Of, çok yoruyorsunuz be abi. Yani alınma üzerine ama şu argüman çok yoruyor beni. Ya sanki var ya on milyar dolarlık alışveriş yapıyorlar da dışlıyorlar bizi ya. Abi hayır. O kadar harcama yapmıyoruz. Ne yapalım ya amına koyayım yani. Adam sadece parası olması değil olay. Kar etmeyeceğini düşünüyor bizden. Kar etmeden kastım parasını çıkarma değil. Hani bu herif bir koyup yüz almak istiyor. Şirket çünkü. Hani kapitalizmin en üstü Take-Two zaten. G T A beş Türkiye'de kaç kopya çarptı? Oğlum ne kopyası be? Online'dan bir tane shark kart ne desem yüzde doksan dokuzu ne o diyor amına koyayım ya. yüzde doksan dokuz hile yaptı be. Oğlum oyun çıktıktan on beş sene sonra çıktıktan on T L'yi aldığında sence o herifle yarıyor mu? Yani adamlar şeye bakıyor. Aktif para akmaya bakıyor oğlum. Yani ilk gün para akışına bakıyor. İlk günde değil de ilk ay, ilk üç ay. Özellikle hani bu tür oyunlarda hani single player bir oyunsa ilk üç ay satışa bakarlar. Single değil böyle la, şey live service tarzında her zaman update'lenen bir oyunsa Fortnite'dır, Jart'tır, Curt'tur. Para akışı nereden geliyor ona bakıyorlar. Ben Türkiye'de Shark Card alan gerçekten adam tanımıyorum. Ya bu arada almakça ben bence de aptalca almak bu arada. Hani niye alıyor demiyorum. Niye almıyorsunuz demiyorum. Bence de aptalca da. Anladın mı? Hani Shark Card alan adam tanımıyorum ben. Ben şu ana kadar hiçbir tanıdığım Shark Card almadı. Shark Card zaten ne olduğunu bilen tanıdığım da çok az. Öyle diyeyim. Yani büyük ihtimalle sen bile bilmiyorsun Shark Card'ın ne olduğunu. Ben yerleşim için inanılmaz olduğuna iddiaya giremem. Abi ben yerelleşme bütçesinin çok ucuz olduğunu biliyorum. Bak bunu tartışmıyorum. Bak çok farklı şeyi din, sen dinlemiyorsun. Yerelleşme bütçesi büyük ihtimalle var ya, yani bir haftada çıkar parası Türkçe'de. Kesinlikle katılıyorum buna. Bunu hiçbir zaman tartışmıyorum. Ama adam diyor ki ben aynı parayı İngiltere'de oyunun reklamına basarsam elli katı parayı elde ediyorum. Türkiye'de lokalizeye verirsem beş katı. elli katını tercih ediyor. Çünkü kapitalist bir göt. Anladın mı? Hani dediğine katılıyorum. Parayı tabii ki de çıkartır. Yani değil mi? Bir aynı haftada çıkarır ya. Yüzde yüz aynı haftada çıkartır herif. Ama adam diyor ki elimde şu kadar bütçe var, ben bu bütçeyi oraya yatıracağım, öbürüne yatırsam daha fazla para elde edeceğim. Ve öbür tarafa yatırıyor o yüzden. Firma olduğu için de yani yo, suçlarım bu arada bunu yaptığı için de suçlamam bir boka yaramaz. Bu şey olayı çok komik arkadaşlar. Türk düşmanı. Oğlum herifler Türkiye'nin yerini bile bilmiyor ya. Yani sadece o değil ya. Amerika dışında bir yeri bilmiyorlar oğlum bu herifler. yirmi yıldır Türkiye'ye ait hiç verileri yok mu? Tabii biz daha alırız. E tamam işte daha az alıyoruz. Evet. İşte adam da o yüzden getirmiyor işte. Ya şey argüman çok komik abi. Yani yapmayın. Sony oyunları çok satıyor. Sony'nin oyunları değil. Şimdi bak firmaların farklı taktikleri var. Sony'nin Türkiye'de Türkçe çıkarmasının en büyük sebebi de bir Türk konsol çok satılıyor. Oyundan oyunda geçip konsol satılıyor. Konsolun dışında firmaların bakış açıları da farklı olabiliyor. Sony'ninkisi mesela her ülkeye özel yatırım yapmak. Her biri farklı abi. Her firmanın bakış açısı farklı. Mesela Doğu Avrupa ülkeleri, firmaları daha doğrusu, mesela C D Projekt Red bunlardan birisi. Adam diyor ki abi ben ekstra bütçe çıkartayım, her dili destekleyeyim, parası çıkıyor abi zaten diyor. Hani zaten çıkıyor abi diyor parası.
Haklı adam, çıkıyor bu arada. Firmanın firmadan firmaya çok bakış açısı değiştiriyor abi. Yani Amerikalı herife ne yazık ki Amerika firmalara bir şey anlatamıyorsun. Adamın için sadece Amerika var. Başka hiçbir şey yok. Gerçekten başka hiçbir şey yok. Sadece Amerika var. Ya işte Rockstar ki ben dediğim gibi uzun vadede ben çıkaracağını da düşünüyorum. Birçok firmanın çıkaracağını. Yavaş yavaş mesela birçok firma Türkçe çıkartıyor. Random görüyoruz mesela Atlus bir anda personaları Türkçe getirmeye başladı. Bunun en büyük sebeplerinden birisi artık doyuma ulaştı. Amerika'dan alabilecekleri maksimum parayı çıkartıyorlar şu anda. Avrupa'dan da, Avrupa'nın daha sonra hani tamamı değil de Batı Avrupa'dan da alabilecekleri maksimum parayı çıkarmaya başladılar. Daha fazla para çıkmıyor heriflerden. Hani erişebilecekleri maksimum herife ulaştılar. Daha fazlaya ulaşamıyorlar. O yüzden yavaş yavaş biraz daha farklı marketlere bakmaya başlıyorlar. Farklı marketlere bakmaya başladıkları zaman da şey yapıyorlar. Yavaş yavaş böyle Türkçe de getireyim çünkü satıyorlar. Rockstar ajanı geldi taciz etmeye. Ne? Ne oluyor? Biz bu arada free to play oyunlara hayvan gibi para harcıyoruz. Biz mobil oyunlarda ya dedim ya, bizim bir kumar bağımlısıyız ülkece, bir o dert. İki, bu tür mobil oyunlarda genellikle olay psikolojik, senin hani arkadaşlarını kapıştırıyor, şey yapıyor. Hani onu yenebiliyorsun, para vererek geçiyorsun ya, hani bu o tür şeyler var ya, onlar çok fark ettiriyor. Biz o yüzden diyorum ya, G T A'da eğer şey yapabilirlerse, hile korumasını yapabilirlerse net Türkçe gelir. Bir buçuk iki yıla yani P C'ye çıktıktan bir buçuk iki yıl sonra Türkçe net gelir yani. Insta gelir. Çünkü biz hayvan gibi para akıtırız o oyuna. Ben burada şimdi beş yüz T L single'da çok pahalı diyorum. LoL hesabımda bin üç yüz skin var. Heh. Diyorum ya işte yani çok iyi örnek. G T A Online'ın tek çözmesi gereken şey online'ı. Hile korumasını. G T A T R'de kaç dolardan çıkar? G T A'nın fiyatını üç aşağı beş yukarı biliyoruz şu anda. Yani şu anda PlayStation'da üç bin beş yüz T L'ye çıkacağını biliyoruz. Yani bu şeyle çıkacaksa, bu kurla çıkacaksa, sen, bu sene sonuna kadar da senenin başına kadar bu kurda sabit kalırsak, sabit kalırsak dedim de muazzam oynamazsa bu fiyatı çıkar. Ama PlayStation genelde sene üç kere artık zamlıyor. dört binimiz var. yetmiş dolar. Zaten kesinlikle yetmiş dolar çıkmaz. seksen dolar. Nintendo bariyeri kırdı abi. Yani Take-Two zaten altmıştan yetmişe çıkaran firma, altmıştan yetmişe çıkaran firma bir de G T A'da o on doları yerde bırakmaz. yüzde yüz seksen dolar. Yo bu arada Nintendo olmasa da seksen dolara çıkacaktı bu oyun.
Ama Nintendo çok rahat olduğu için
Nintendo kapıyı çok güzel açtı. Take-Two artık şey diyor. Oh lan biz arttırmak zorunda, ilk biz arttırmak zorunda kalmadık diyecek.
diğer firmaların çekinceleri Nintendo'da hiç yok yani. Selamun aleyküm mekan bizim deyip giriyorlar.
Yani seksen çok da sikimde almazsan da bokumu ye. yüz dolar olmaz. Yok. Arkadaşlar random birisi o yüz doları attı. Herkes de yüz dolar olacak falan diyor. <laughs> Yok abi ne yüz doları? iki yüz dolar olacakmış. iki yüz elli mi? Ne? Ultimate yüz dolar olmaz. Ultimate net bir yüz ellisi var. Minimum yüz ellisi var Ultimate'ın. Ultimate'ı yüz elli falan yaparlar. Hatta Ultimate'ı yüz elli yaparlar. beş günde erken oynama yaparlar.
Zaten ben asıl parayı orada kıracaklar. Yani hep yüz dolarlık versiyon diyorsunuz ya, standart yüz dolar. Standart oynatmak zorunda değil oğlum herif. Adam seksen dolar yapacak. beş gün erken oynamalı versiyonu yüz elli dolar yapacak. Alanların birçoğu da yüz elli dolar alacak. Çünkü G T A beş gün erken oynama bitti yani, bitti. Başka hiçbir şey yapmasına gerek yok. Yani yanında G T A Online'da falan bir milyon dolar falan da verir. Hiç boka yaramayan para. Şu anda bir bankanın acilen PlayStation taksi sistemi getirmesi lazım. Ben P C'ciyim. Daha var. Evet, iki senem var senin. Ya zaten şey yapacak bu arada. Onu da, onu da söyleyelim. yüzde yüz ve yüzde yüz şey yapacaklar. PlayStation beş bundle yapacaklar. Kesin bundle gelecek yani Sony ile beraber. Pro bundle. Ben Pro bundle yapacaklarını düşünmüyorum. Düz PlayStation beş bundle yaparlar diye düşünüyorum. Çünkü Pro düşündüğünüz kadar çok satmıyor bu arada. Pro genellikle toplam konsol satışın yüzde yirmisinden daha az oluyor. Bayağı daha düşük oluyor, öyle diyeyim. Xbox niye bundle yapmıyor? Bundle'ı şeyin bir firma marketing, pazarlama haklarını alır. Bu tür şeylerde. Pazarlama hakkını alan yapabilir sadece bundle'ı. Onda da zaten Sony alır.